Merhabalar herkese. Bugün Hesapify'da satın alma iade irsaliyesi nasıl oluşturulur bunu anlatacağım. Öncelikle sol taraftaki menüden satın almaya tıklıyoruz. Ardından satın alma iade irsaliyesi menüsüne geliyoruz. Burada benim daha önceden oluşturmuş olduğum irsaliyeler gözükmekte. Bunları isterseniz buradan düzenleyebilir veya silebilirsiniz. Bu silme işlemini ayrıca buradan toplu bir şekilde de buradan yapabilirsiniz. Buradan işaretlemeleri kaldırıyorum. Burada aktar kısmımızdan Excel'e aktar dersek eğer hiçbir seçim yapmadan buradan bütün irsaliyelerimizi Excel dosyasına aktarabiliriz. İsterseniz buradan yine seçebilirsiniz veya sadece seçmek istediklerinizi Excel dosyasını buradan girip aktarabilirsiniz. Ben buradan seçimleri kaldırıyorum. Sadece bir tane irsaliyemi seçeceğim. Buradan gelip rapora tıklayıp evrağı yazdır dersek eğer seçmiş olduğumuz iade irsaliyesini buradan hem yazdırabiliriz sağ üstten hem de buradan indirebiliriz. Burada irsaliyemizin gördüğünüz gibi detayları gözükmekte. Buradan kapata basıyorum. Buradan seçmiş olduğumuz irsaliyeyi ayrıca evraklaştıra basıp faturalaştırabiliriz. Buradan örnek olması için ben yapacağım. Burada iade irsalimizin içerisinde seçili olan cari ünvanımız buraya otomatik olarak geldi gördüğünüz gibi. Ayrıca satırlar kısmında burada gördüğünüz gibi irsaliyenin içerisinde ekli olan satırımız burada eklenmiş oldu. Buradan kaydet ve kapat diyoruz. Ve gördüğünüz gibi faturamız da oluşmuş oldu. Burada gördüğünüz gibi irsaliyeden fatura ikonumuz da gelmiş oldu. Buradan sağ üstteki filtrelere geliyorum. Buradan tarih aralığını gelip seçebilirsiniz. Buradan isterseniz tarih aralığını seçip istediğiniz tarihlere girebilirsiniz. Ben buradan bu yılı seçeceğim. Buradan gelip cari hesap, depo, tahsilat durumu, raporlamalar için özel kod alanları bulunmakta. Bunları girip filtreleme yapabilirsiniz. Ayrıca seçtiğiniz bir cariye ait satın alma temsilcisi varsa buna göre de burada gelip filtreleme yapabilirsiniz. Filtre ekranını kapatıyorum. Ardından sağ üstteki yeni butonuna tıklayıp buradan bir iade irsaliyesi oluşturalım. Buradaki ilgili alanlara girmemiz gerekiyor. Buradan irsaliyemizin tarihini seçebiliriz. Belge no kısmına uygulamamız otomatik olarak bir tanımlama yapmakta ve bu tanımlamalar siz her yeni irsaliye oluşturduğunuzda artarak devam edecektir. Örneğin burada gördüğünüz gibi belge no'nun sonunda 021 yazmakta. Siz yeni irsaliye oluşturduğunuzda 22, 23, 24 olarak devam edecektir. Ayrıca bu tanımlamaları da ayarlar kısmından değiştirebilirsiniz. Aşağıda depoya varsayılan olarak merkez depo gelmekte. Varsa farklı bir deponuz buradan gelip seçebilirsiniz.
Burada cari ünvan kısmına 3 noktaya tıklayıp isterseniz bu listeden carinizi seçebilir veya burada cari ünvanın üzerine tıklayıp buradan istediğiniz carinin birkaç harfini yazdıktan sonra tab tuşuna basarsanız burada arama kısmını sizin için aratacaktır. Buradan da gelip carinizi seçebilirsiniz. Sağ altta gördüğünüz gibi temsilcimize otomatik olarak bir temsilci geldi. Cari ünvanınızı oluştururken eğer temsilci seçerseniz eğer burada otomatik olarak gelecektir. Yoksa da buradan 3 noktaya tıklayıp buradaki listeden temsilci seçebilirsiniz. Veya buradan gelip yeniye tıklayıp yeni bir temsilci oluşturabilirsiniz. Burada raporlamalar için de özel kod alanları bulunmakta. Bunları da doldurabilirsiniz. Ardından buradaki açıklama kısmına geliyorum. Bu iade irsaliyesine ait bir açıklama varsa eğer buradan gelip girebilirsiniz. Satırlar kısmına gelip buradan bir stok seçelim. Bu iade irsaliyesine eklemek istediğimiz. Ben buradan 24 inç monitörü seçiyorum. Yeni satır ekle deyip isterseniz buradan birden fazla da ürün ekleyebilirsiniz. Buradan gelip mesela kablolu klavyeyi seçtim. Ve gördüğünüz gibi iki tane satırımız eklenmiş oldu buraya. Buradan isterseniz miktarını değiştirebilirsiniz. Ben burayı şimdi 1 olarak bırakacağım. Birim fiyatının altında KDV'siz fiyatımız bulunmakta. İsterseniz bu fiyatı değiştirebilirsiniz. Mesela ben 1000 lira yazdığımda buraya KDV oranını dahil ettikten sonra KDV'li fiyatımız gördüğünüz gibi değişecektir. Ben buradan mesela tam tersini de yapabilirim. KDV'li fiyatı gelip değiştirirsem eğer KDV oranını düştükten sonra KDV'siz fiyatımız gördüğünüz gibi güncellenecektir. Burada KDV'siz fiyatın üzerine sağ tıklarsak eğer seçili cariye göre son fiyatı getir dediğimizde burada seçmiş olduğumuz cariye daha önceden hangi fiyatlardan satın alma iade irsaliyesi oluşturduğumuzu görebiliriz. Buradan mesela tıklıyorum ve gördüğünüz gibi burada listelerimiz gözükmekte. Buradan mesela ben herhangi bir irsaliyenin üzerine tıklarsam eğer burada gördüğünüz gibi fiyatımız değişmiş oldu. Aynı şekilde tüm carilere göre son fiyatı getir dediğimizde farklı carilere de hangi fiyattan satın alma iade irsaliyesi oluşturduğumuzu buradan görebiliriz. Ben buradan herhangi birini seçiyorum ve gördüğünüz gibi fiyatımız güncellenmiş oldu. Ardından sağ taraftaki artı butonuna basıp buradan satıra açıklama, indirim veya tevkifat ekleyebiliriz. Örnek olması için ben indirim ve tevkifat ekliyorum. Ardından bu seçtiğimiz ürün eğer ki tevkifatlı bir ürün ise buradan gelip tevkifat oranını seçebilirsiniz. Tevkifatlı fatura nasıl kesilir? Bunun videosu kanalımızda mevcut olduğu için ben bu tevkifat oranını kaldırıyorum. Buradan gelip satırımıza mesela oran veya tutar olarak indirim uygulayabiliriz. Buradan mesela 20 liralık bir indirim, %20'lik bir indirim uyguluyorum. Satır indirimimiz burada gördüğünüz gibi eklenmiş oldu. Buradan gelip tutar olarak da mesela ekleyebiliriz. Mesela 1000 lira olarak gireyim. Gördüğünüz gibi Burada 1000 lira olarak değil de 100 lira olarak ekleyelim. Burada gördüğünüz gibi satır indirimimiz eklenmiş oldu. Ara toplamın yanındaki artı butonuna basıp buradan indirim ekleyebiliriz ayrıca. Buradan mesela %10'luk indirim uygularsak fiyatlarımız burada güncellenecektir. Ardından yukarı doğru kaydırıyorum. Buradaki en üstte geliyorum. İşlem dövizi kısmımız var. Burada eklediğimiz ürünler gördüğünüz gibi hep TL bazında. Bunları farklı bir dövizde de çevirebiliriz. Buradan Euro veya dolar olarak gördüğünüz gibi değiştirebiliyoruz ve fiyatlarımız burada güncelleniyor. Sağ üstte gördüğünüz gibi döviz kuru kısmımız var. Burası otomatik olarak geliyor. Ancak bu döviz kurunu isterseniz buradan değiştirebilirsiniz. Ben buradan gelip TL'yi geri seçeceğim. Eğer ki bu satın alma iade irsalesinin tahsilatı daha sonradan yapılacaksa eğer buradan tahsil edileceği seçip vade tarihini buradan girebilirsiniz. Veya ödenmesi yapılacaksa eğer buradan tahsil edildiği seçip ödeme alabilirsiniz. Buradan ödeme ala tıkladım ve hesap tipinden eğer ki ödeme nakit olarak alınacaksa kasayı, havale yöntemiyle alınacaksa da banka hesabı seçebilirsiniz. Buradan kasayı seçiyorum. Ardından ödeme alacağımız kasayı buradan gelip seçelim. Şube TL kasayı seçiyorum. Buradan kalan tutarımız gördüğünüz gibi 1116 TL olarak gözükmekte. Bu paranın hepsini isterseniz nakit veya hepsini banka havalesi olarak alabilirsiniz. Veya parçalı ödeme yöntemiyle de alabiliriz. Örneğin ben 116 TL'lik kısmını mesela nakit olarak alayım. Buradan şuradan sıfır silelim. Ekle dediğimde gördüğünüz gibi 116 TL kısmını nakit olarak aldık. Buradan banka hesaba gelip buradan banka hesabımızı seçelim. Örneğin Garanti TL hesabı seçtim. Geri kalan 1000 TL'lik kısmında buradan gelip ekle dediğimizde havale yöntemiyle de alabiliriz. Buradan kaydet diyorum. Ardından kaydet ve kapat dedikten sonra satın alma iade irsalemiz gördüğünüz gibi oluşmuş oldu. Burada gördüğünüz gibi en üstte iade irsalemiz gözükmekte. Az önce aldığımız ödeme yöntemlerini finans kısmından görebiliriz. Örneğin nakit için buradan kasa listesine gelip buradan şube TL kasanın hareketlerine gidelim. Ve burada gördüğünüz gibi 116 TL'lik ödememiz alınmış oldu. Aynı şekilde banka hesap listesine gidip buradan Garanti Bankası'nın hareketlerine gidersek eğer gördüğünüz gibi burada da 1000 TL'lik ödememiz alınmış oldu. Satın alma iade irsalesi bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.